Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çarp-, çarpma işlemi ile ilgili bazı çalışmalar yapacağız. Konumuza hemen geçelim. Sorumuz şöyle, birinci sorumuz. altı tavuğun kaç ayağı vardır? Şimdi çocuklar, tavuk dediği için hani size hep şekilli çizin diyor, çözün diyorum ya. E, tavuk çizmenize gerek yok. Ben tavuk yerine yuvarlak çizmeyi tercih ediyorum çünkü çizmesi kolay. altı tane tavuğumu şu şekilde çizdim. Peki bir tavuğun kaç ayağı vardı? iki ayağı vardı değil mi çocuklar? E, bir tavuğun iki ayağı varsa altı tavuğun her birinin iki, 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 iki ayağı vardır. Benim burada altı tane tavuğum var. Her tavuğun ikişer ayağı var değil mi çocuklar? Evet, şimdi bunu yan tarafta hesaplayalım. altı tane iki ayak değil mi? Evet. Bunu çarpma işlemiyle gösterdiğimiz zaman altı kere iki. bir tane iki, iki tane iki, üç tane iki, dört tane iki, beş tane iki, altı tane iki. Bu şekilde gösterilir. altı tane iki, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki şeklinde gösterilir. on iki ne? Ayak. Ne olduğunu yazacağız. İkinci sorumuza geçelim. <clears throat> Pardon. beş ineğin kaç ayağı vardır? Yine ayak sorusu. beş inek mi diyor? Ben hemen çiziyorum. bir inek, iki inek, üç inek, dört inek, beş inek. beş inek çizdim. Bir ineğin kaç ayağı vardı peki? dört ayağı vardı değil mi çocuklar? dört ayağı vardı. bir tane dört, iki tane dört, üç tane dört, dört tane dört, beş tane dört. beş tane dört nasıl, e, yazılırdı çarpma işlemiyle? beş çarpı dört şeklinde yazılırdı değil mi çocuklar? Peki beş çarpı dört kaç eder? dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi eder değil mi çocuklar? yirmi ayak eder. Bu şekilde. Üçüncü soruya geçiyorum. Bir tabakta üç elma varsa yedi tabakta kaç elma vardır? yedi tabak soruyor bize çocuklar. yedi tabak çizelim. bir tabak, iki tabak, üç tabak, dört tabak, beş tabak, altı tabak, yedi tabak. yedi tabağımı çizdim. Peki her tabakta kaç tane elma varmış? Her tabakta üç elma varmış. üç elma. üç elma çizmemize gerek yok. Onun yerine üç de yazabiliriz. üç, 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 üç. yedi tane üç mü etti? bir tane üç, iki tane üç, üç tane üç, dört tane üç, beş tane üç, altı tane üç, yedi tane üç. Benim yedi tane üçüm var. yedi tane üçü işlem olarak yaptığımızda yedi kere üç, yedi tane üç, yedi çarpı üç şeklinde yazarız. yedi çarpı üç de üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir eder. yirmi bir elma. Dördüncü soruya geçiyoruz. sekiz kuşun kaç kanadı vardır? sekiz kuş çizelim önce. Yine dediğim gibi kuş da siz kare de çizebilirsiniz, üçgen de çizebilirsiniz çocuklar. Yeter ki şekil kolay çizilsin. Burada kuş çizmeye kalkarsanız çok zamanınız gider. Biz biraz hızlı yapıyoruz. sekiz tane kuş çiziyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kuşumu çizdim. Peki bir kuşun kaç kanadı vardır? Bir kuşun iki kanadı vardır değil mi çocuklar? Hepsinin ikişer tane kanadı var. Benim burada sekiz tane ikim oldu değil mi? bir tane iki, iki tane iki, üç tane iki, dört tane iki, beş tane iki, altı tane iki, yedi tane iki, sekiz tane iki kanadım oldu. sekiz tane iki. Ben sekiz tane ikiyi de şu şekilde gösteriyorum. Peki sekiz tane iki, sekiz kere iki, sekiz çarpı iki kaç eder? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı eder. on altı ne eder ama? Kuş kanadı. Kanat eder. Beşinci soruya geçtim çocuklar. dokuz ayakta toplam kaç parmak vardır? dokuz insan ayağında. Şimdi önce dokuz insan ayağı çizeceğiz. Bu sefer kare çizelim. Çemberden sıkılmışsınızdır belki. bir, iki ayak, üç ayak, <clears throat> dört ayak, beş ayak, altı ayak, yedi ayak, sekiz ayak, dokuz ayağı çizdik çocuklar. Şimdi her ayakta, yani kendi ayağımızı düşünelim. beş parmak vardır değil mi? Evet, beş parmak. Hepsinde beş parmak var. İnanmazsanız ayağınızı çıkarıp parmaklarınızı sayabilirsiniz çocuklar. Şimdi dokuz tane ayağımızda, dokuz tane ayağımızın her birinde beş tane parmak var değil mi çocuklar? bir tane dokuz, bir tane beş, iki tane beş, üç tane beş, dört tane beş, beş tane beş, altı tane beş, yedi tane beş, sekiz tane beş, dokuz tane beş parmağım oldu benim. dokuz tane beş parmağı ben çarpma işlemiyle şu şekilde gösteririm. Saydığım zaman da beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. kırk beş Parmak. Yani ayak değil, parmak çocuklar. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Bazı öğrenciler e, dokuz ile beşi çarpıyor ama ayak yazıyor. Yani sizden ne istediğini de dikkatli bir şekilde kavramanız, anlamanız lazım. Altıncı sorudayız. Bir saksıda dokuz papatya varsa dört saksıda kaç papatya vardır? Şimdi dört saksı çiziyoruz önce. Ee, saksılarımızı çizelim. Şöyle olsun bu sefer saksılarımızı çizelim. iki. Çok güzel olmasına gerek yok çocuklar şekillerin. dört tane saksımı çizdim. Evet. Her saksıda kaç tane papatya var? üç. üç papatya, üç papatya, üç papatya, üç papatya. Benim dört saksımın her birinde üç, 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 üç papatya var. dört tane üçüm var benim burada. dört tane üç. Ben bu dört tane üçü şu şekilde yazarım. dört tane üç, dört kere üç, dört defa üç, dört çarpı üç hepsi aynıdır çocuklar. Peki dört çarpı üç kaç ediyor? üç, altı, dokuz, on iki. on iki ne ediyor? Papatya ediyor değil mi çocuklar? Aferin size, papatya. Bunu özellikle önemsiyorum. Yedinci sorudayım. dokuz atın kaç ayağı vardır? dokuz at çizelim. dokuz at yerine ben yuvarlak çiziyorum yine. bir at, iki at, üç at, dört at, beş at, altı at, yedi at, sekiz at, dokuz atımı çizdim. Peki her atın kaç ayağı vardır? dört ayağı vardır değil mi çocuklar? Aferin size. Gayet güzel gidiyoruz. Heh. Şimdi benim dokuz atım var. Her atımın dört ayağı var. Benim o zaman bu hal, bu durumda dokuz tane dördüm var. dokuz tane dördüm var. Ben bu dokuz tane dördü şu şekilde yazarım. dokuz tane dört, dokuz çarpı dört. Peki dokuz çarpı dört kaç eder? Yani parmakla da hesaplayabilirsiniz. Şu şekil üzerinden de gidebilirsiniz çocuklar. Şekil üzerinden gidelim madem ki çizdik. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı tane ne? Ayak çocuk. Gayet güzel gidiyoruz. Şimdi farklı bir soru geldi önümüze. yedi elde kaç parmak vardır çocuklar? Elimize baktığımız zaman her elde beş parmak var. Ama bize önce yedi el dediği için yedi tane el çizelim. bir el, iki el, üç el, dört el, beş el, altı el, yedi el. Her elde beş parmak var demiştik değil mi? O halde yazalım.
Hepsinde beşer tane parmak var. yedi tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane beş parmağım var. Pardon, yanlış oldu bu. yedi tane beş parmağım var benim. Ben bunu şu şekilde yazarım. yedi tane beş, yedi çarpı beş. Sayalım şimdi kaç ediyor yedi çarpı beş? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. otuz beş ne? Parmak. Aferin size. <clears throat> Dokuzuncu soruya geçtik. Kedi sorusu var. sekiz kedinin kaç kulağı vardır? sekiz kedi çiziyorum. bir kedi, iki kedi, üç kedi, dört kedi, beş kedi, altı kedi, yedi kedi, sekiz kedi. Kedi kafası olarak düşünelim bunları. Her kedinin iki kulağı vardır değil mi çocuklar? iki, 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 iki. Her kedinin iki kulağı vardır. Benim şu anda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ikim oldu. Ben bunu çarpma işlemi, e, çarpma işlemiyle şu şekilde yazarım çocuklarım. sekiz tane iki. sekiz kere iki. E sayalım, sekiz kere iki kaç ediyor? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. on altı kulak. Son soruya geçtim çocuklar. Bu soruyla videomuz bitiyor. Bir sırada üç öğrenci oturuyorsa altı sırada kaç öğrenci oturur? altı sıra çizelim. bir sıra, iki sıra, üç sıra, dört sıra, beş sıra, altı sıra. Her sırada kaç öğrenci oturuyor? üç öğrenci. Her sırada üç öğrenci oturuyor. Şimdi sınıfta toplamda kaç öğrenci, daha doğrusu altı sırada kaç öğrenci oturuyor hesaplayalım. bir tane üç, iki tane üç, üç tane üç, dört tane üç, beş tane üç, altı tane üç. altı tane üç. Ben bu altı tane üçü altı çarpı üç, altı kere üç şeklinde gösterebilirim. Parmakta da üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz diye hesaplayabilirim. Şu şekil üzerinden de üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz şeklinde hesaplayabilirim. on sekiz öğrenci, sıra değil öğrenci.
Bu şekilde çocuklar on sorumuzu bitirmiş olduk. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınıza önermenizi istiyorum. Beğen butonunu tıklamanızı ve kanalıma abone olmanızı istiyorum. E, konuyu ve veya soruları anlamadıysanız videoyu başa alıp e, tekrardan izleyebilirsiniz. E, zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Kolay gelsin.